Oldu yani biz misafiriz ama evet, Allah kabul etsin. Sefer hocamızdan da bin lira geldi. Allah insanları kabul etsin inşallah. Evet, Kadir hocamız gene Allah razı olsun bütün sorunlara rağmen on bin lira da Ehl-i Beyt Alimleri Derneği adına ve de Allah kabul etsin. Allah ömrüne bereket versin inşallah. Allah kabul etsin. Evet. İnşallah var, şöyle bir şey daha söyleyeyim. Biz biraz yüzsüz misafirlerdeniz, bağışlayın. Yani bazen insan hazırlıklı olabilir, hazırlıksız olabilir. Dernek başkanına kadar hazırlıksızsa acemilik yapılacak. Gel buraya, koy bir kağıt buraya liste. Diyor ki kardeşim canında para yok mu Mehmet? Yazıyorum, vardı, vaatlar yazıyorum diye. Allah kabul etsin. Başkanımız ayrılacaklar. Teşekkür ederiz.
Biz siz de uygun görürseniz yani bizim bir üye kayıt programımız var. Ama biz e, bu güzel mabede destek amaçlı başkanımız neye uygun görüyorsa, bizim üzerimize ne düşüyorsa, bu işte e, çimento olur, ne, ne istiyorsa yani söylemesi yeterli.
Evet.
Biz M H P olarak biz de destek vermek istiyoruz, kabul ederlerse.
Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımız Allah kabul etsin. Dernek başkanımız gidip diyecek ki ihtiyaçlarımız bunlardır. Kumdur, çimentodur, kapıdır, penceredir, arsadır, yerdir, mescittir, camidir. Başkanımıza yardımcı olacaklar. Allah razı olsun. Başkanımızın ve ekibinin sağlığına bir salavat buyurun. Vaat etmek isteyenler de varsa kağıt buraya yazılıyor. Ali abi böyle geç. Allah kabul etsin. Yaz buraya. Evet.
Şurada şunların kimin verdiğini bilirsin.
Dur ben söyleyeyim yani. beş bin lira Kars Ehl-i Beyt Alimleri Derneği. Kars Ehl-i Beyt Alimleri Derneği.
Evet, Allah razı olsun.
üç bin lira Bursa İmam Hüseyin Aleyhisselam.